Çocukla kurulacak iletişimde anne babanın veya çocukla iletişime geçen kişinin yüz hatlarının önemine değinmiştik. Evet, çocuk karşıdaki kişiyi dinler iken iletişimin büyük bir kısmını anne babasının yüzünden okumaya çalışır. Diyebiliriz ki aslında çok az bir kısmı sadece çocuk sözlerden anlamaya çalışır. Geri kalan büyük bir kısmını anne babasının simasına bakarak anlamaya çalışır. Eğer sözleriniz ile yüzünüz arasında bir çelişki var ise, çocuk bir şey söyledi size. Anneciğim bak resim yaptım, güzel olmuş mu? Döndünüz siz, ay ne güzel olmuş dediniz ama suratınızdaki hale bir bakın, böyle donuk bir suratınız var. Kelimeye bir bakın, ay ne güzel olmuş. Çocuk için bu bir suni davranıştır. Keşke hiç cevap vermeseniz bundan daha iyi olur. Hiç olmazsa der ki çocuk, annem benimle konuşmuyor der. Annesini öyle algılar. Halbuki annesini eğer içeride duygu dünyasında başka duygular taşıdığı halde ağzından başka kelimeler çıkıyor olarak tanıyor olması çocuk için daha bir ızdırap vericidir. O takdirde çocukla kuracağımız iletişimde yüz hareketlerimiz, kaşlarımızın kıpırdaması, gözlerimizin kısılması, boynumuzun azıcık kenara doğru yatması, ellerimizin azıcık bir yumruk yapıp işte avuç içimizi avuç içimize doğru vurmamız sevinçten, evet işte çok güzel olmuş gibi reaksiyon vermemiz çocuğa, yani sözlerimiz ile jestlerimiz, mimiklerimizi bir bütünlük içerisinde çocuğa vermemiz çocuğun iletişim kurma yeteneğini ve taklidi olarak sizden öğreneceği şeylerin artmasına ve sağlıklı bir ruha sahip olmasına neden olur. Efendim, şimdi burada şunu da hemen arz etmeden geçemeyeceğim. Nedir o? Şimdi siz çocukla burada söylüyoruz işte, kaşlarınıza dikkat edin, gözlerinize dikkat edin, işte sesinizin tonuna dikkat edin. Eğer bunu sindirmemişseniz siz ruhunuza, yani ruhunuzda bu heyecan, bu sinerji, bu enerji, çocuğunuza karşı bu yakınlık yok. Ama işte Adem Hoca söyledi, sesimizi biraz işte kısarak konuşmamız lazımmış, gözlerimizi biraz kısarak konuşmamız lazımmış diye eğer çocuğunuzla iletişime geçerseniz o takdirde çocuk da o da doğru bir şey değil yani. Onu da algılar çocuk. Yani sizin vücudunuzun kıvrımları, dudağınızın tebessümü, gözlerinizin kısılıyor olması, efendim sen harikasın demiş olmanız, eğer bu bir uyumla, bünyesel bir uyum içerisinde ve içten gelen bir heyecanın dışarıya yansıması şeklinde değil ise ve siz de sadece taklitle bunu yapmaya çalışıyor, içinize sinmediği halde gözlerinizi kısmaya çalışıyorsanız komik oluyorsunuz o zaman.
Çocuğun karşısında hem komik oluyorsunuz hem de çok suni bir anne görünümünün içerisine girersiniz.
Çocuk yetiştirmek toplumsal bir duyarlılıkla olur. Duyarsız bir toplumda sadece kendi çocuğunu yetiştiren kalabalıkların zararına uğrayacak çocuk yetiştirir.
Siz de bu duyarlılığa ortak olun. Eşinize, dostunuza, konu komşunuza, çocuğunuzun öğretmenine çocuk deyip geçmeyin diye seslenin.